Bekliyor Slovenya'da.
Hadi bakalım.
Hemen kendisine bağlanalım. Ee, güzel böyle yeşil bir coğrafyada Yunus Emre Sel'i görüyor, e, görmekteyiz.
Yunus Emre kilo alıyor ha, uyar onu.
Yunus Emre günaydın. Ee, sözü hemen sana bırakalım.
Eyvah. Teşekkürler Ömer Saraç ve değerli konuklarınıza iyi yayınlar dileyelim. Slovenya'nın Kranj kasabasında Trabzonspor şu anda Slovenya Futbol Federasyonu'na ait tesislerde yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Dün sesim biraz kısılmıştı, bugün biraz toparladı ama kameraman arkadaşım Ege Ural'la birlikte antrenmandan detayları size aktaralım. Aynı zamanda da transfer çalışmalarıyla ilgili de bilgiler verelim. Öncelikle şunu söyleyelim, Denswil son yapılan iki gündür antrenmana çıkmıyordu. O bugün itibariyle tekrar e, takımla birlikte çalışmalara başladı, sakatlığını atlattı. Dorukhan Toköz ise takımdan ayrı olarak hafif tempolu koşu yapıyordu. O da yine yavaş yavaş sakatlığını atlatan isimler arasında yer alıyor. E, teknik direktör Nenad Bjelica ise günde çift antrenman yaptırıyor ve Bordo Mavili takımda antrenmanların yaklaşık doksan dakika ile yüz yirmi dakika arasında sürdüğünü söyleyelim. Oldukça yüksek tempoda geçen çalışmalar gerçekleştiriliyor. Bugüne kadar e, sadece iki gün e, tek antrenman yaptı Trabzonspor. Diğer günlerin tamamında çift antrenmanla hazırlıklarını sürdürdü. Şu anda koordinasyon ve pas çalışması gerçekleştiriyor Bordo Mavili takım. Antrenmanın ilerleyen bölümlerinde de yine taktik ağırlıklı çalışmalara geçileceğini söyleyelim. Cumartesi ve pazar olmak üzere Trabzonspor üst üste iki hazırlık karşılaşması oynayacak ve ilk maçta oynayanlar ikinci maçta dinlendirilecek. Çünkü Trabzonspor'un şu anki kampı oldukça kalabalık. Tam otuz dört oyuncuyla Trabzonspor yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Ciddi sayıda oyuncu şu anda Trabzonspor'un kampında yer alıyor ve bu kampın ilerleyen günlerinde bu sayının daha aşağıya çekilmesi, sezona da yirmi dört veya yirmi beş oyuncuyla girilmesi planlanıyor. Tabii bir yandan gidecek oyuncular konusu çok önemli. Bir yandan da gelmesi muhtemel isimler çok önemli. Gianni Semedo Suudi Arabistan'da birçok takımla görüştü menajeri, ancak hiçbir takımla anlaşma sağlayamayınca Trabzon'a geldi ve takımdan ayrı olarak çalışmalarını sürdürüyor. Yine Fode Koita da e, kulüp bulamayan isimler arasında, o da kadro dışı ve takımdan ayrı olarak e, çalışmalarını sürdürüyor. Montassar Lahtimi izinsiz olarak şu ana kadarki çalışmalara katılmayan isim ve katılmadığı her gün için kendisine cezai işlem uygulanıyor ama aynı zamanda bir Fas kulübüyle oyuncunun kiralanması noktasında görüşmeler devam ediyordu. Sadece e, satın alma opsiyonu konusunda anlaşmazlıklar henüz çözülebilmiş değil. Yine takımdan ayrılma ihtimali bulunan e, Maxi Gomez e, burada takımla birlikte çalışmalarına devam ediyor. Özellikle İspanya'da birkaç farklı kulüple ismi anılıyor ancak henüz Trabzonspor'un rakamsal anlamdaki beklentilerini karşılayacak teklifler gelebilmiş değil. E, Denswil için teklif bekleniyor. Teklif gelebilir. Eğer gelmezse teknik ekip Denswil'den en üst düzeyde verim almayı planlıyor. Yine Enis Bardi teklif beklenen oyuncular arasında yer alıyor.
Şu anda forvet bölgesi için Trabzonspor çok yoğun bir çaba içerisinde. Bruno Petkovic dışında Duan Zapata, Belotti gibi önemli isimler de Trabzonspor'la anılıyor. Ancak biz konuştuğumuzda yöneticiler bu isimler dışında görüşülen çok sayıda oyuncu olduğunu, özellikle forvet bölgesindeki transferi çok kısa süre içerisinde sonuçlandırmanın en öncelikli hedefleri arasında yer aldığını söylüyor. Bu bölge için Trabzonspor pivot bir santrafor arayışı içerisinde. Uğurcan Çakır için şu ana kadar ilgi gösteren çok sayıda kulüp vardı. Ancak aradan geçen zaman içerisinde henüz Trabzonspor'un kapısını resmen çalan bir kulüp olmadı. Joaquin Fernandez'in de yine tedavisi için şu anda İspanya'da bulunduğunu söyleyelim maalesef. Yeni transfer Joaquin Fernandez şanssız bir sakatlık yaşadı. Burada teknik direktör Nenad Bjelica'nın özellikle uyardığı birkaç konu var. Onlar hakkında size bilgi vermek istiyorum. Ee, devamlılık, hızlı oyun, hızlı hücum ve hızlı sonuçlandırma. Bu üç e, kuralı kesinlikle antrenmanda oyuncularından almak istiyor Nenad Bjelica ve bu konuda gerçekten çok sert ve disiplinli. Özellikle hızlı oyun konusunda oldukça ısrarlı ve bunu sürekli olarak oyuncularına hatırlatıyor ve sonuçlandırma konusunda da yakalanan pozisyonların hemen değerlendirilmesini, bu tür fırsatların maç içerisinde çok sıklıkla gelemeyeceğini de e, belirtiyor. Bugün saat on dört on beşte Türkiye saatiyle yeni transferlerden Dimitri Kourbelis'in de bir basın toplantısı var. Onu da belirtelim. Kourbelis Trabzonspor'a imza attıktan sonra ilk kez açıklamalarda e, bulunacak. Orta saha bölgesinde ve zaman zaman teknik direktör Nenad Bjelica antrenmanlarda defansif orta saha ve stoperde de deniyor Yunan oyuncuyu. Ancak özellikle merkez orta sahada çok fazlasıyla faydalanılmak istenen oyuncular arasında yer alıyor. Altyapıdan birçok oyuncu Trabzonspor'un antrenman kampında yer alıyor şu an itibariyle. Tabii onları ayırt etmek çok zor değil. Adet gereği futbolcular tarafından saçları sıfıra kazındığı için şu anda antrenman sahasında da kendilerini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Trabzonspor için bu yoğun tempoda geçen antrenmanlarda tabii taraftarların beklentisi özellikle trans- transfer çalışmalarına odaklanmış durumda. Onlar orta saha ve forvet transferi başta olmak üzere e, bu süreçte bundan sonraki transferlerin e, heyecan verici olması yönünde beklentisi var. Trabzonspor yöneticileri de bu noktada yoğun bir çaba içerisinde olduklarını çok sıklıkla beyan ediyorlar. Tabii bir taraftan forma satışları, bir taraftan kombine satışları da devam ediyor ama kamptaki enerjinin ve motivasyonun da çok yüksek olduğunu belirtelim. Sesim dolayısıyla tekrar izleyenlerden de özür diliyorum ama düne göre daha iyiyiz. İnşallah akşam antrenmanında da tamamen toparlamış oluruz. Ama şimdilik sözü yeniden Ömer Saraç'a bırakalım.
Yunus Emre çok teşekkürler. Geçmiş olsun ve sen Gürcan abiye bakma, gayet güzel görünüyorsun ekranda. Onu da e, söylemiş olayım.
Yunus Emre bir reçete bul.
Teşekkür ederiz.
Bu ses kısıklığı için e, kortizonlu bir iğne var.
Abi
On- onu yaptır.
Daha fazla yormayalım seni.
Ha.
sağ olsun kulüp doktoru bayağı bir destek veriyor.
Kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.
Teşekkür ederim Gürcan abi.
Abi pas, pastille geçmez bak söylüyorum sana.
Sağ ol.
Ben, ben de yaşadım aynısını.
Peki. Ee, Yunus Emre'ye teşekkür edelim. Ee, zor yani sonuçta e, bu dönemde hasta olmak daha da zor. Benim de ufak bir nezlem vardı. Hani hiç yaz ayı hastalığın <laughs> zamanı değil yani, daha da insan kötü hissediyor kendisini.
Değil.
Aa, dediğin gibi klimadan mı? Ee,
Klima çarpar abi.
Ya muhtemelen klimadan da
başka şeylerden mi?
Hava değişikliği, klima, bir de
oluyor Gürcan abi. Hava değişikliği, klima.
Mesela geç, geçen ay yani on gündür benim müthiş bir öksürüğüm var.
mikrobik durumlar oluyor işte.
Geçmiyor abi. Hüngür hüngür.
Bir de diyorum ya, dışarıda hava şu an çok sıcak, işte birden aniden çok serin ortamlara girebiliyoruz. Burada vakit geçiriyoruz işte evde falan öyle.
Aynen aynen.
Neyse yani dikkat etmekte fayda var ama bazen işte ne kadar dikkat etsen de e, yapacak bir şey olmuyor. Sonuçta hastalık.
Ayrıca Yunus Emre kilo almış kardeşim. <laughs> Tamam mı? Sırf bana karşı çıkmak için böyle
Verdi diyor bir de.
Evet, evet,
davranıyorsun. Gerçi çocuk şimdi hasta, moral vermek lazım değil mi?
evet.
Doğru. Doğru, doğru.
Ondan dolayı tabii ki. Şey var ya, iyi polis kötü polis diye. Ee, şimdi Fenerbahçe'yi konuşmaya devam edelim. Ee, Livakovic demişti e, Taner. Dün Altay'ın performansı Gürcan abi çok e, geçer not almadı. Yani ilk devre oynadı ama tabii burada takıma da bakmak lazım. Dediğim